Sizinle territorial oyun oynayacağız. Hadi bakalım. Bu arada Ahmet'e de abone olmayı unutmayın. Ve Doğakistan'a da abone ol olma, abone olmayı unutmayın ve hmm, İmanlı Patates'e de abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Çok oyunculara geçelim. Hazır diyelim, hadi bakalım. Evet abi, şu an bekliyoruz. Yükleniyor. Hadi bakalım. Türkiye'yi seçelim mi lan? Dur lan, Kıbrıs'ı seçelim. Kıbrıs. Avrupa. Biz Avru- Avrupa'dayız değil mi? Ha, doğru. Bak. otuz üç, yüzde otuz üç siyah var. yüzde otuz üç yeşil. yüzde otuz üç de kırmızı var. Hadi bakalım. Ben Kıbrıs'ı seçtim abi. Niye olmaz? Şöyle alalım. Sonra gemi gönderelim. Niye olmaz çünkü. Kıbrıs tarafı aldık. Hadi abi hadi. Sonra Kıbrıs tarafını aldık. Türkiye'yi de alalım. T- Türkiye kırmızı. Kırmızı bizimdir. Kırmızı bizimdir oğlum. Bizde yeşil diye bir renk yok. Alalım. Şunu da al. Bizde siyah bir renk yok. Bütün Türkiye'yi alacağım. Alabilirsin. Şunlar bana saldıramazsın. Hadi kanki. Al şunu. Al. Heh. Aldım. Şunu da al. Sen kime saldırıyorsun ya? Oğlum siz kime saldırıyorsunuz? Hayır. Lan. Yenildik, görüyor musun? <laughs> Bir dakika. Dur lan bir, bir dakika. Hadi bakalım. Şu en büyük adayı seçelim. Şu da dünyanın en küçük adası işte. Oyunun en küçük adası. Şunu bir alalım. Hadi hadi hadi. Oğlum Osmanlı Devleti yenilmez lan. Yenilmez. Öyle diyor mu? Gerçekten yani yenildim. Onu saymayın ya. <laughs> Kim kimin gemisi benim kıyılarıma geliyor? Oo. Tamam. Orada yazı çıktı da o yüzden. Oğlum ben hangi gemiyi suya indirdim lan?
Su gemiyi suya indirelim mi? Neyse indirmeyelim. Hadi bakalım dalalım. Dal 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 dal. Yasayan Atatürk kösesi. Attaman Empire. Benim bir planım var. O planı burada yapacağım. Yapabilirsin. Hı. Bir an oyunda onu zannet. Böyle su. Su gemiyi suya indirelim bir dakika. Yes, gemiyi suya indirdik. Hadi bakalım. Sen mi git? Heh. Abi dur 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 dur. Tamam ben hazırım abi. Ben hazırım. Şu an ben hazırım. Şimdi burada en büyük kim olacak onunla kapışacağım. Planımı devreye sokabilirsin. Bir dakika, kim benim kıyılarıma geliyor lan? At şunu. Lan. Bunlar benim şeyime geliyor gerçekten. Git lan. Git. Heh. Bana gelmek ne demek lan? Hadi abi. Eh, Mamluk Sultan öne geçti. Şimdi en büyük Mamluk Sultan olursa e, e, bu oyunda planımı devreye sokacağım. Planımız ne biliyor musun? Şimdi bu Mamluk Sultan şey yapacak. Eğer herkesi fethederse, beni de fethetmezse. Şimdi bu böyle olacak. Ben şu büyük adadan sura atacağım. Sonra surdan sura atacağım. Su şey olan ger Gorge'ye olan yere atacağım. Sonra da suraya atacağım. Ondan sonra tamam. Yenmiş oluyoruz. Hadi bakalım. Tabii yapabilirsin. Hadi lan gerçek oluyor valla. Sudan biraz toprak alabilirsin. Heh, tamam. Toprak yeter. Oha, büyük V S gelecek. Büyük V S geliyor. Hadi bakalım. Mamluk Sultan versus Demak Sultanate. Su adayı ben alacağım. Su adayı. Hadi. Hadi Mamluk Sultan. Hadi bakalım. Şimdi şuraya bir yavaştan atalım. Şuraya hadi bir atalım. Aha hadi. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Aha plan işe yarıyor kardeş. Plan işe yarıyor işte. Benim planım bu.
Ağlama Mamluk Sultan. Sen kim oluyorsun da Osmanlı İmparatorluğu'na saldırıyorsun? Yes! Su adayı da alalım. İşte kazananın sahibi. Nerede geliyor? Ha? İşte. Kazandık. Plan dedim böyle olur kardeş. Dur lan bir dakika. Şimdi nereden başlayalım? Şuradan başlayalım. Hadi. Takımlı mı yapsaydık? Şunları bir alalım, şu küçük veletleri. İşte bu. Piyadeyi de alalım. Tamam, aldık. Şunu da alalım. Bu arada hemencik büyüdük ha. Şunları bir alayım. Abi içimde kalanları bir alayım. Hadi bakalım. De. Mezar. Su adayı ben bir alabilir miyim hocam? Lan o ülke mi? Lan ben onu ada zannediyordum. Bu almış. Sen kim alıyorsun da adayı alıyorsun lan? Şu küçük minik adayı alayım. Şu minik adaları alayım. Bunu da alabilirsin. Alamadım maalesef. Sen kim oluyorsun da küçük ülke alıyorsun lan? Bak ya, görüyor musun? Dur lan, kim benim kıyıma geliyor? Ya gelsin ya, adam zaten fethedilmiş.
Dursun nasıl aynı millet. Adam zaten fethedilecek. Aga be. Ah be. Sen kime geliyorsun oğlum? Şunu bir alalım. Şunu da. Şu adayı bir alabilir miyiz? Seni fethetmeyeceğim çünkü şey çok küçüksün. Seni koruyacağım sonsuza dek. Yanlışlıkla fethetmeyeyim de. Ha, tamam. Böyle ya, yaparsak tamamdır. Ben seni korurum oğlum. Yeter ki sen şey yap. Bak ya, görüyor musun? Al o topraklar senin olsun hadi. Hayır, hayır. Sen istedin. Gel lan buraya. O istedi. Benim dostumu yok etmeyecekti o. O benim dostumu yok etmeyecekti. İşte böyle adam olsun. Adam ol. Abi bayağı kazanıyoruz ya. Bekle lan bekle. Tamam olarak. Hadi. Hadi. Kırmızılar karşı yeşiller. Hadi. Kırmızılar karşı yeşil. Hadi. Kırmızılar karşı yeşiller. Hadi saldırın lan. Saldır saldır saldır. Kapatmayın bak, ben saldırayım.